Ve derse başlıyorum. Çocuklar, e, bugünkü konumuz artık geçen dersimizde doğru nokta vesaire bunları bayağı bir güzel işledik diye düşünüyorum. Bölgelere göre nasıl yapılıyor vesaire. Bugün artık e, noktanın değil de doğrunun, doğruya geçelim ve doğrunun eğiminden bahsedelim. Şimdi eğim açısını biz aslında sürekli anlattığımız şey, trigonometriyi anlatırken de bu konu üzerinde çok konuştuk ama tekrar tekrar konuşalım istiyoruz. Şimdi doğrunun eğiminden bahsedeceğiz. Bir doğrunun eğimi dediğiniz zaman bir kere şuna karar vermemiz lazım. Eğim açısını iyi bilmemiz gerekiyor. Ben size trigonometriyi de anlatırken hatırlıyor musunuz? Analitik düzlemde şu şekilde anlatmıştık. Size herhangi bir doğru verildiğinde, işte bu D doğrusu olsun ve bu D doğrusu x ekseni ile yapmış olduğu, bakın hangi eksenle yapmış olduğu açıdan bahsediyorduk? X ekseniyle. Yapmış olduğu pozitif yönlü açı. Yön kavramı vardı açıda biliyorsunuz. X ekseniyle dediği için x'ten başlayıp pozitif yönde gittiğimiz şu açıdan bahsetmiştik. Bu alfa dersek alfaya eğim açısı diyeceğiz. Eğim açısı. Bunu sizler zaten biliyorsunuz. Eğim nedir? Evet, e, eğim nedir? Bana Bektaş yardımcı olur musun bu konuda?
Olurum hocam.
Tamam. Ee, Bektaş, eğim neydi? Hatırlıyor musun?
İşte bir şeyin yana doğru şeyi.
Ha, ya da şöyle diyelim mi Bektaş?
Öyle. Eğikli.
Aha, süper, çok güzel. Eğikli. Yani biz hani eğimi dikmiş, ay ne kadar da eğimi yüksek buranın falan deriz ya da eğimi çok az dediğimiz olay. Bu işte şu yüksekliğin, mesela şuradaki yükseklik dersek yataya oranıdır. Bu da bize tanjantı anlatıyor. O halde eğim m'le gösteriyorduk. Bu açının, ne bu açı? Eğim açısı. Eğim açısı neydi? X ekseniyle yapmış olduğu pozitif yönlü açıydı. O halde bu açının tanjantına eğim olarak anlatacağız. Hatırladık mı Bektaş? O zaman eğim neymiş?
Evet hocam.
Tekrar söyleyelim mi? Eğim,
Tanjant.
eğim açısının tanjantı. Çok güzel. Şimdi gelelim buradaki, bakalım şu doğruların eğimlerini konuşalım seninle. Burada diyor ki Bektaş, şu birinci doğrumuzda, dikkat et, bu nasıl bir açı olduğunu anlatmak istiyor sana.
Dar açı.
Çok güzel. Dar açıda tanjantı biz zaten daha yeni de öğrendik trigonometride. Bölgesine göre konuşuyoruz. Birinci bölgedesiniz. Birinci bölgede tanjantın işareti neydi?
Artı.
Çok güzel. İşte o zaman eğim her zaman pozitiftir diyoruz dar açıda. Geldik geniş açıya. Geniş açıda tanjantın işareti
Negatif oluyordu.
süper. Hatta hatırlayalım mı isterseniz? Şu x eşit bir doğrusuna biz tanjant ekseni demiştik. Açının bakın o ekseni kestiği noktada apsis hep sabitti. Değişen tanjant değeriydi. O zaman ikinci bölge dediğinizde artık sizin şuradasınız. Bu ikinci bölge. Bu ikinci bölgedeki açının tanjantı için onu doğrusal devam ettiriyordunuz. Bakın kestiği yer gerçekten sıfırın altındadır bu sayı doğrusu çünkü. Onun için tanjantı negatif. O halde ne diyeceğiz? Geniş açının eğimi her zaman negatiftir. Bunları da hatırladık. Buraya geldik. Ee, dikkat et, y eksen, pardon, x eksenine paralel ya da y eksenine dik diyebilirsin. Hiç fark etmez. Buradaki eğimden bahsedersek sence eğim ne olur?
Sıfır olur yani, olmaz.
Harikasın. Çünkü bu bir düz bir doğru olarak veya düz bir yol gibi düşünebilirsin. Burada eğimden zaten ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Gerçekten e, eğim açısı da şöyle söyleyebiliriz. X ekseniyle yapmış olduğu açıdan bahsetmiştik. X ekseniyle yapmış olduğu açı burada zaten sıfır derecedir. Tanjant da sin sıfır bölü cos sıfırdan sıfır gelecektir. Demek ki eğimi burada sıfır olduğunu hatırlamış olduk. Bakın bunlar biliyoruz, bildiğimiz şeyler. Onun için yazmayacağız. Burada Bektaş ne olmuş? Doğrumuz x eksenine ne yapmış?
Dik gelmiş. Eğim sonsuz olmuş yani.
Ah, süper. İşte tanımsızlık noktası olacak. Demek ki doksan derece olursa e, tanjant doksan tanımsızdı. Biliyorsunuz şuradan hatırlayın. doksan derecelik bir açının, şu doksan derece, doksan derecelik bir doğrunun hiçbir zaman x eşit bir doğrusuyla kesişemeyeceğini, yani öyle bir t değerini alamayacağı için tanjantı tanımsız demiştik. Evet, bu durumda demek ki x eksenine dikse eğimden bahsedemeyeceğiz. Tanımsızlık söz konusu. Bektaş, çok teşekkür ediyorum sana. Şu değerleri de bizler biliyoruz. Ee, bakın birinci bölge ve ikinci bölge. İkinci bölgede yüz seksen dereceye tamamlayan açıların ölçüleri sadece zıt işaretli olduğunu biliyorum. Mesela tanjant altmış derece birinci bölgededir. Tanjant altmış, sin altmış bölü kos altmış yani kök üçtür.
Artık bunları adımız gibi bileceğiz. Ya da dik üçgenden çok rahatlıkla otuz altmış dik bunları biliyorsunuz. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, ama şunu söylemek istiyorum burada. yüz yirmi derecenin tanjantı nedir diye size sorduğunda sizler zaten dedik ki trigonometride biz zaten bu ikinci bölgede. Bunu tanjant yüz seksen eksi altmış yazarım. Yani dar açı cinsinden yazıyorum. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi. İşte eksi tan altmış. Tan altmış da kök üçtü. Eksi kök üç. Gerçekten de birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların ölçüleri birbirinin zıt işaretli olarak eşittir. Yani tanjant altmış eksi tan yüz yirmi diyebilirsiniz. Ya da tan yüz yirmi eksi tan altmış gibi bundan bahsedebiliriz. O halde evet, şimdi defterimizi açtık. Başlık ne koyduk? Hemen başlığımızı tekrarlıyorum. Bir doğrunun eğimi ana başlığımız, yan başlık eğim açısı. Doğrunun eğimi, eğim açısı. Ve ilk örneğimizi defterimize hemen yazıyoruz. Doğruların diyor ki D ve K doğrularının eğimlerini bulunuz. D ve K doğrularının eğimlerini bulalım. Evet, bir dakika size önce bir soruyu yazmanız için müddet vereyim. Şurası yüz otuz beş derece çocuklar. Burası yüz beş derece ve sizden D ve K doğruların eğimlerini, eğim D diyelim, eğim K soru işareti ve süreniz şu anda başladı. on bir on ikide, on on ikide bitmiş olacak. Bir dakika süreniz var. Evet, süremiz tamamlandı. Ee, bana eşlik etmek isteyen varsa el kaldırsın.
Eşlik etmek isteyen yok mu? El kaldıran yok. Ha, Osman. Hadi beraber çözelim mi Osman? Osman ne yaptı?
Olur hocam.
Önce seni dinleyelim.
Ee, İlk önce şeyi buldum. D'ninkini buldum. yüz otuz beşi tamamladım.
D'ninki.
kırk beş oldu.
Harika. Evet.
Zaten tam kırk beşten demiştik.
Şu kırk beş pozitif yönlü olan eğim açımız değil mi?
Evet.
X ekseninden başlayıp bakın saat yönünün tersinde, evet pozitif yönlü olan açı bu. yüz otuz beş değil yani, bu çok önemliydi. Osman da onu fark etmiş. O zaman Osman ne diyorsun? D doğrusunun eğim açısı kırk beş olduğu için eğim D onun nesiydi?
Ee,
O açının tanjantı, çok güzel.
Tanjant
Tanjant kırk beşte kaça eşitti?
bir.
bir. Harika. Geldik K'nın eğimine. Evet. Önce neyi bulmam lazım?
Ee, sağ, alttaki yani kırk beşin sağ tarafında kalan açıyı bulmam lazım. Ben bunu şeyden gittim ama yüz beşi direkt aşağı indirip e, karşı açıdan oraya da yüz beş dedim.
Evet. Şurası yüz beş. Tamam.
Evet.
Ters açıdan dolayı. yüz beş, kırk beş daha yüz elli.
İkisi toplam yüz elli,
Heh.
otuz kalıyor o tarafa da.
Tamam. Çok güzel. Eğim açısı
Dış açısı da yüz elli onun. Eğim açısı dış taraf oluyor.
versin. İşte bunu istiyorum. Bak buradan başladım. Doğruya kadar olan açı yüz elli derece. Başladığımız noktayı lütfen unutmayın. O X ekseninden başlıyoruz. Doğruya kadar saat yönünün tersinde hareket ediyoruz. İşte eğim açısı burası. Niçin otuz derece olmadığını herhalde anladık ve biliyoruz diye düşünüyorum. Değil mi Osman? Doğru mu diyorum?
Evet. Evet.
Çok güzel. O zaman tanjant yüz elli. Bu yüz sekseni tamamlayan dar açısı kaç buranın Osman?
otuz.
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 O zaman tanjant otuz bir bölü kök üç müydü?
Ek,
İşareti ne olacak?
e, e, işareti eksi.
İkinci bölgede olduğu için buna dikkat ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum Osman. İşte bu kadar. Doğruların eğimlerini bulmuş olduk. Bu birinci sorumuzdu. Herhalde herkes yapmıştır diye tahmin ediyorum. Gelin ikinci sorumuzda değil. İkinci soruya geçmeyelim. Çünkü biz zaten eğim, eğim açısı. Şu anda yaptığımız sadece eğim ve eğim açısıydı. Bunu da bildiğimiz bir konu olduğu için çok da üzerinde durmayacağım. Bunu da anladık diye tahmin ediyorum ve geçiyorum. Başlık atıyoruz. Şimdi çocuklar iki noktası verilen doğrunun eğimi acaba nasıl bulunur? Onun üzerinde konuşacağız. İki noktası verilen doğrunun eğimi diyorsunuz başlık.
Evet, şimdi benimle e, bana eşlik etmeniz gerekecek. Bana eşlik etmek isteyen var mı? Melisa, bana eşlik eder misin?
Evet hocam.
Heh, tamam Melisa. Melisa, şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben sana, şimdi sana seninle biliyorsunuz çocuklar yüz yüze olmadığımız için e, bu şekilde dersi anlatıyorum. Yani bana bir arkadaşınızı aslında karşımızda karşı karşıya konuşarak anlatıyorum. E, çünkü öbür türlü çok sıkıntılı oluyor. Yani ben kendi başıma ders anlatıyor gibi oluyorum. Sizinle birlikte olmak için bu şekilde ders anlatıyorum. Onun için lütfen bana her zaman eşlik edin, e, takip edin. Ben size soru soruyorsam soruyu çözün anlamında değil aslında. Birlikte çözelim. Çünkü zaten konuyu yeni öğreniyoruz. Sizin ben çözmenizi, yapmanızı, bilmenizi istemiyorum aslında. Birlikte öğrenelim. Bundan sonra ama bileceğiz tabii ki. Amacımız öğrenmek. Evet Melisa, şunu söylemek istiyorum. Şimdi senin e, aracılığınla tüm arkadaşlarınla birlikte aslında ders işliyoruz farkındaysan. Diyorum ki A noktasını, bu arada herkes defterinde çizsin. Dik koordinat sistemini çizdiniz. Bir D doğrusu aldınız. Üzerinde A noktası ve B noktası işaretlediniz. A noktasının koordinatları x bir, y bir. B noktasının koordinatları da x iki, y iki olsun. Tamam Melisa? Şimdi sadece bu doğruda ne vermiş biliyor musun?
Evet hocam.
İki nokta vermiş. Yani A noktasını ve B noktasını vermiş. Ve senden eğimini istiyor. Ne yaparsın? Önce bir düşünceni alabilir miyim? Evet. Ya da şöyle sorayım Melisa, eğim neydi?
Eğim işte o doğrunun eğikliği yani. Hmm.
Şu, şu açı değil miydi? Bu açının yani x ekseniyle yapmış olduğu bu pozitif yönde açının tanjantıydı.
Evet.
O zaman eğim tanjant alfa ise bak şimdi ne yapacağım biliyor musun Melisa? Şuradan A noktasından gel dik üçgen oluşturmaya çalışalım. Çünkü tanjant biliyorsun trigonometrik oran her zaman dik üçgende tanımlıyorduk. O zaman ben şu A noktasından şöyle yaparsam şurada bir dik üçgen oluşturabilir miyim?
Evet.
Kırmızı ile çizdim. Çok güzel. Şuradaki açılar nasıl açılar?
Eş açılar oluyor.
Yöndeş, yöndeş olduğu için eş açılar çok güzel. Alfayı yazdık mı? E şimdi biz biliyoruz ki eğim tanjant alfa. Yani şuradaki üçgende artık tanjant alfayı bulabilirim. Şu uzunluk, biliyorsunuz uzunluk e, büyükten küçük çıkarırsam mutlak değere gerek yoktur. Yoksa uzaklık mutlak değerle ifade edilir. Bu uzunluğu nasıl yazarım Melisa?
Y iki eksi Y bir mi?
Tabii, çok güzel. Şu uzunluğu nasıl yazarsın?
X iki eksi X bir.
Harika. O halde gel buraya, tanjant alfa eğimdi. Ben artık eğimi buldum. Ordinatların farkının absislerin farkına oranıdır eğim. Hatta geçen sene fonksiyonların hızı dediğimizde aynı şeyi anlatıyorduk. Ordinatların farkının absislerin farkına oranına hız demiştik. Demek ki doğruda bu aynı zamanda hız eğim demekmiş. Eğimi anladık mı? İki noktası verilen doğrunun eğimi Melisa. Var mı sorumuz?
Evet hocam, anladım.
Çok güzel. O zaman bunu herkes yazdı. Sen de yaz Melisa. Ve ilk örneğimiz, bakın birinci sorumuz burada. Bu doğrunun x ekseniyle yapmış olduğu pozitif yönlü açı yüz otuz beş derece ise y kaçtır diyor bize. Çok hızlı bir şekilde herkes bir düşünsün. A noktası verilmiş, B noktası verilmiş ve bu noktalardan geçen doğrudan bahsediyor. Bu doğrunun x ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açı. Yani şu size verilen açı aslında ne açısıdır? Elif Naz.
İyi mi açısı mı?
Ha, eğim açısı Melisa, güzel. O halde size verilen bu. Elif Naz'a şimdi soracağım. Melisa çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğin için. Bu eğim açısı, eğim açısı olduğunu bunu bana vermiş ve benden şu y yani A'nın ikinci bileşeni olan ordinatı isteniyor. Buna dikkat edin. Ee, bana bu sefer eşlik etmesi için Elif Naz demiştik. Elif Naz eşlik eder misin?
Tamam hocam, eşlik ederim.
Teşekkürler. Şimdi Elif Naz, iki nokta verilmiş. Dikkat et. Ve eğim açısı sana verilmiş. Ve senden bu noktanın verilen o iki noktadan bir tanesinin ordinatı bilinmiyor. O isteniyor. Ne yaparsın?
Hocam önce eğimini buluruz. Açıyı zaten yüz, yüz otuz beş vermiş. Yani tan eksi kırk beşe eşit oluyor eğimi.
Çok harika. O zaman şöyle direkt şu şekilde yazalım mı? Biz şimdi eğim açısının tanjantını eğim olduğunu biliyoruz. Tanjant eğim açısı kaç dedik? yüz otuz beş derece. O halde burada aynı zamanda eğimin de biz ne olduğunu öğrendik. İki nokta biliyorsak ordinatlarının farkı. Doğru mu yapıyorum Elif Naz?
Evet.
Sonra neyin farkına bölüyorduk?
Apsislerinin farkı.
Bu arada bu çok önemli. Ben önce y'yi aldıysam apsiste de önce a'nın apsisini alacağım. Bunu unutmayın. O zaman ne, nereden neyi çıkarıyorum Elif Naz?
Eksi üçten ikiyi çıkarıyoruz.
Harika. Şimdi bunu yazdık. Buraya kadar bir sıkıntımız yok zannedersem. Şimdi gelelim benden istenen y'yi bulmaya. Tanjant yüz otuz beş. Nereye eşitti?
Ee, eksi tan kırk beşe.
Çok güzel. O da eksi bir mi?
Eksi bir. Hı hı.
Harika. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Burada tek bilinmeyen zaten y olduğu için çok rahatlıkla çözeriz. Eksi beş, eksi bir ile çarptım beş. Eksi üçü de attım. O zaman y ne çıktı?
Sekiz.
Harika. Bizden istenen de buydu zaten.